Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk'in ablası Zehra Ayhan, uzun süredir muzdarip olduğu rahatsızlık sonucu hayatını kaybetti. Yaklaşık 2 yıl önce hafıza kaybı rahatsızlığı bulunan 77 yaşındaki Ayhan bir süredir Bodrum'da tedavi görüyordu. Ayhan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Turgut Reis Belediye Başkanı Mehmet Dinçberk, ablasının bir süredir tedavi gördüğünü söyledi. Dinçberk, çok üzgün olduklarını ifade ederek şunları söyledi.
2 yıldır beyinle alakalı nöroloji bölümünde, üniversitede, buna benzer özel hastanelerde de tedavisi için başvuruldu. 2 yıldır rahatsızdı kendisi. Düşmesi neticesinde kafasını vurmuştu. Ondan dolayı da bazı hafıza kaybı oluyordu. Sara nöbeti, epilepsi dediğimiz o başladı. 2 yıldır bu şekilde idare ediliyor.
Tedavi görüyor muydu başka?
Tabii tabii. Devamlı tedavisi yapılıyordu. Son anlarda işte yememe gibi bir sorun karşı.
İştah problemi.
Tabii yemedi. Onun için aşağı yukarı da bir 2 aydır müzminleşmişti olay.
Anladım. Bu rahatsızlığından dolayı sanırım evinde mi öyle bulundu? Yoksa hastane tedavi mi?
Yok, hastanede tedavi görürken.
Hastanedeydi.
Evet, dün saat yarım gibi ben kaybettim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ayhan için önce Turgut Reis beldesindeki evlerinin önünde dua okutuldu. Bu sırada Ayhan'ın yakınları ve arkadaşları gözyaşlarına hakim olamadı. Ayhan'ın cenazesi daha sonra cenaze aracına konularak Yalı Camii'ne götürüldü. Buradaki cenaze törenine Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Gümüşlük Belediye Başkanı Mehmet Tire, Gündoğan Belediye Başkanı İbrahim Bilgi, Bitez Belediye Başkanı İbrahim Çömez, Mumcular Belediye Başkanı Birol Aydın, CHP İlçe Başkanı Okan Özsu ve eski Başkan Durmuş Ali Öztürk olmak üzere CHP'liler ve Dinçberk'in yakınları katıldı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Kılınan cenaze namazının ardından merhume Zehra Ayhan'ın cenazesi Akçaalan Yukarı Mahalle Kabristanlığı'na defnedildi. Kent Medya Grubu olarak Dinçberk ve Ayhan ailelerine Allah'tan sabır ve başsağlığı diliyoruz.
Burası kalmadık ya.